Baktım benim büyük kızım bağırmaya başladı. Bağırtı sesi olunca ben de koşarak geldim mutfağın. Mutfağın penceresinden baktım, dışarıda bir tane ticari bir taksi. Sarı sıfır bir T on on altı plakalı, on yetmiş altı plakalı bir araç. Ben öyle görünce eyvah dedim, çocuğun pencereden düştüm, arabanın altında kaldı diye düşündüm. Pencereden atladım, atlayınca arabanın altına baktım. Arabanın altına bakınca benim kızımın yere düştüğünü gördüm. Arabanın kapısından iteklendiğini gördüm. Büyük kızımın, on dört yaşındaki kızımın. O anda ne oldu kızım dedim. Tuana'yı kaçırırlar baba dedi. Arabaya ben bir iki tane çocuklarım da vurdu halde ben yetişemedim arabaya, vurdu, dokunamadım. Peşinden koştum, araba bastı gitti, durmadı. Ondan sonra ben eşim hala evin içerisinde bek- sanıyordum. Üzerimde aşırtmanım vardı, ayak, ayağımda hiçbir şey yoktu. İçeriye koştum hemen, ayakkabı alıp komşumun arabasıyla karakola gidip bildirecektim. İçeriye girdim. İçeriye girince annem nerede dedim. Çocuklar dedi, annem de dedi, kaçtı dedi. Çocuğu aldı kaçtı. Nasıl kaçtı dedim. Pencereden dedi bir tane taksiciden bir adam indi. Kel kafalı, kısa boylu dedi. Sakallı birisi dedi. Pencereden ona uzattı çocuğu dedi. Kendisi arka pencereden atlayınca ben de mutfağın penceresine atladım çocuğu almak için dedi. Ben de çocuğa sarılınca dedi, beni iteklediler, ben düştüm, elim kapının arasında kaldı dedi. Ondan sonra ben çocuklara da gittim, aile içi şiddete başvurdum. Eşim çocuğumu kaçırmıştır, şikayetçiyim diye. Çocukları emniyete aldılar. Emniyette çocukları sorgusuna aldılar. Oradaki herkese dedi bu çocukları kesinlikle babasında kalsın dedi. Ben gerekli her yerde davamı açtım. Hiçbir sorunumuz yoktu. O kadar ben aramızda herhangi bir sorun olduğunu bilsem evimde yüz otuz bin lira tutup da onun da paranın yerinden haberdar etmezdim. yüz otuz bin lira civarında. Sadece benim çocuklarım dediği, sen baba son iki aydır diyor, telefon içinden hiç çıkmıyor diyor. Sen işe gittiğin zaman diyor, telefonla diyor birilerine diyor, kendisi de makyaj yapıyordu, göz burnunun altını mor gösteriyordu diyor. Boğazına diyor makyaj yapıp parmaklarıyla iz yapıyordu. Beni böyle dövüyor, eziyet çekiyor diye. Resim çekip atıyordu diyor. Ve paraların resimlerini, paraları da seriyordu çekyatın üzerinde. Elinde paralar alıyordu böyle resim çekip atıyordu diyor. Biz kime atıyorsun dediğimizde diyor, Ayşe teyzeni kıskandırıyorum, onu atıyorum diyordu diyor. Niye makyaj yapıyorsun dediğimizde öyle profilde resim paylaşmak için yapıyorum falan diye biz geçiştiriyordu diyor. Çocuklar da zaten kendisinden şikayetçi. Çocuklar biz iş yapmadığımız zaman diyor, bize diyor, karnımıza bıçak dayıyordu diyor. Sizi öldürürüm. Babanıza söylersiniz ki gebertirim. Bununla kimsenin haberi olmayacak diyordu. Bize diyor evi süpürtürüyordu. yedi yaşındaki kızıma ev süpürtürüyormuş. on yaşındaki oğluma bulaşık yıkattırıyormuş. Yıkamadığı zaman çocuğu dövüyormuş. on iki yaşındaki kızımın saçından tutup zorla dövüyormuş. on dört yaşındaki kızıma çocuğa iyi bakmıyorsun diye çocuğu dövüyormuş. Çocuğun altını değiştiriyormuş. Çocuğumu devamlı dövüyormuş yani. Benim yani şu anda on geride kalan dört çocuğum resmen kurtulmuş bir hayat yaşıyorlar. Sadece ben şikayetçi olduktan sonra Cuma günü beni aradı WhatsApp üzerinden.
Sen kim oluyorsun dedi, beni de arıyorsun dedi. Benim peşime savcı polis takıyorsun dedi. Sen değil de senin kralın da gelse polisi savcısı da beni bulamayacak dedi. Öyle bir yerdeyim ki ne ben dedi. Kimse de bulamaz beni dedi. Beni aradı, öyle tehdit etti işte telefonlarda. Evet, ben sadece çocuğumun geri dönmesi. Kendisiyle hiçbir işim yok. Bana çocuğumu versin, kendisinden bütün şikayetlerimi çekmeye hazırım. Kendisine istiyorsa bir götürdüğü kadar para vermeye de hazırım. Bana çocuğumun vekaletlerini versin adliye yoluyla. Götürdüğü paranın iki misli, isterse evimi dahil tapusunu da kendisine devredip ben çocuğumu almaya razıyım. Başka hiçbir şey de istemiyorum.